Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün yeni Ateca'yı görmeye geldim. Öncelikle arabaya yaklaşmadan özelliklerinden başlayacağım. Araç bir dört Eco T S I, yüz elli beygir, D S G motora sahip. Excellence donanım. Excellence donanım bildiğim kadarıyla en üst donanım oluyor burada. Şu şekilde donanım listesini görebilirsiniz. Şöyle geçeyim. yüz on yedi bin sekiz yüz liralık bir fiyatı var. Alt kısımlarda yine işte, e, tasarruf değerleri vesaireler, e, ekonomiler, bunları geçelim. Ateca çok güzel bir görünüme sahip. Ben bayağı beğen-, beğendim. Yaklaşalım iyice. Bir gezelim etrafında. Olduğum yere güneş fazla çarpıyor. O yüzden bir, e, kararım olabilir. Şu şekilde. Jantlar on sekiz inç. Bayağı güzel. Zaten ben bu tarz jantları beğeniyorum. Hani, e, bayağı şık duruyor. E, parlaması olsun, hani şu siyah kısımlar, gri kısımlar. Ben bu jantları bayağı beğeniyorum. Bana hoş geliyor bu jantlar. Özellikle zaten ben B S U V'de beyaz rengi severim. Beyaz renkle bir kombin olunca bana sorarsanız şık bir görünüm katmış. Tabii herkes, herkese göre değişir. Gerçi beyaz renk ülkemizde biraz, e, şirket arabalarına kaydı artık ama hani binek araçla S U V'leri bir tutmuyorum ben pek. İç kısma geçelim. Burada benim tabii çantam ve montum var. İç kısma geldiğimizde kadran yine Seat'lardan bildiğimiz gibi. Ortada bir ekran var. Bu ekranda herhangi bir renk yok. Tek yaptı işte bu siyah beyaz. Hiçbir işlevi yok. Bu biraz kötü olmuş. Hani buraya daha şık bir ekran beklerdim. Ne gibi mesela Volkswagen grubunun Volkswagen, e, Golf'te veya işte, e, Superb'de vesairede kullandığı ara, e, ekranı burada görmek isterdim. Fakat yok. Yapacak bir şey de yok. Direksiyonumuz şu şekil yuvarlak. Herhangi bir D platformu yok. Hani bu da benim gözümde bir eksi. Ama tabii kişiden kişiye göre değişir. Hani bu araç biraz sportif olduğu için sportif bir araçta ben hani altın düz bir, e, direksiyon bekliyorum açıkçası. Yine ortada ekranımız Volkswagen grubundan alışık olduğumuz bir ekran. İşte tuşların konumlanması olsun. Açılış şekli olsun. Birazdan arayüzü göreceksiniz. O açana kadar ben alt kısma geçeyim o açılmadan. Burada gördüğünüz gibi yine klima panelimiz vesairemiz hepsi yine V A G grubuyla aynı.
Burada iki tane U S B girişimiz var. Bir A U X girişimiz var. Bir çakmaklığımız var on iki voltluk. Burada kablosuz şarj özelliğimiz var. Telefonunuzu buraya koyduğunuzda otomatik olarak destek varsa telefonunuzda telefon şarj oluyor. Bu güzel bir özellik. Yine start stop tuşumuz var. Zaten e, V A G grubunda olduğu gibi, V A G'da olduğu gibi, V A G grubu olmaz da işte neyse benim arzu ürünüm. D S G kullanılmış ama ben Seat'ın D S G'sini beğenmiyorum şahsen. Yani bu böyle ortaya en azından Volkswagen'de olduğu gibi bir şey koyulabilirdi bence. Boş olmazdı en azından bu kadar. Yine burada elektronik, e, park frenimiz ve auto hold tuşumuz var. Bu kısımda ise işte modlarımız var. Anladığım kadarıyla bu ekonomi, bu herhalde düz yol, bu herhalde kalkışlarda filan işe yarayan bir mod. Bu da bana karı anımsattı ama kar değil o. Artık ne bilmiyorum. Buradaki yetkilerinde şu an pek bir bilgisi yok. Aracın tanıtımı kendilerine gerçekleştirilmemiş. Ben de işte elimden geldiğince anlatacağım bugün. Torpidoya geçtiğimizde burada Seat Easy Connect sistemi görüyoruz. Zaten artık Volkswagen grubu bunu da çoğu aracında kullanıyor. Burada bir S D kart girişimiz var. Yine C D girişimiz burada. Burada bir gözümüz var. Burası da yine biraz küçükçe bir torpido. Araçta güzel bir özellik Seat Sound ses sistemi var. Hani sistem güzel. YouTube'un telifinden dolayı pek dinletemiyorum. Yine burada bir, e, kapı içi cepimiz var. Bu cep gayet geniş. İdeal bir büyüklükte iş görür. Bunun dışında hands free dediğimiz butonumuz var. Hani zaten konuşuyorsunuz, araba sizi anlıyor. Hatta şu ekranı açarsam göstereceğim. Akü bit-, bitmediyse tabii. Hadi. Galiba akü bitti. Ama tabii bende şeyler tükenmez. Kapıyı kapatırım. Bir daha denerim. Tabii ki geldi. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hiç açmadan kendini kapatıyor. Maalesef yapabil-, yapabileceğim şey yok. Burada yine far kumandalarımız mevcut. Volkswagen grubundan alışık olduğumuz, aşina olduğumuz kumandalar. Burada yine tahminimce dört çekerde gelecek bir özellik var. Bu araç dört çeker değil, önden çeker. Kapı kollarımız bu şekilde güzel, şık. Ben bunu beğendim. Yine kapı kilitleme butonlarımız burada. Ayna ayarımız, şöyle çekeyim daha güzel olur. Ayna ayarımız burada. Yine bunlar da artık Volkswagen grubundan alıştığımız şeyler. Sıfıra getirelim. Burada yine gördüğünüz gibi yine bir Volkswagen grubunda olduğu gibi cam açma, kapama tuşlarımız var. Tam bu artık her yerde böyle ama Volkswagen grubunda bu tuşlar biraz da artık bu şekilde iyice aşina oldu.
Aracın direksiyonu elektrikli değil. Buradan görebileceğiniz gibi buradan yapıyorsunuz. Manuel ayar var. Burada yedi, e, diz airbag'imiz var. yedinci airbag dediğimiz. Koltuk ayarları manuel. Şu şekilde göstereyim. Koltuk altında bir çekmecemiz de var. Şöyle açarsam yeterli. Fena değil. Güzel. Eşya gözü bakımından beğendim. Koltuk kafalığımız ileri gelmiyor. Yukarı aşağı. Burada yine bir bel, bel desteğimiz var. Bu bir, sadece bu tarafta var diye biliyorum. Yan tarafa bakarım. Burada atlamadan burası gördüğünüz gibi kol dayamamızın içi. Burada iki adet bardaklığımız var. Kol dayama ileri geri yukarı aşağı oynayabiliyor. Bu güzel bir özellik. Hani kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama şimdi kapatayım. Koltuk döşemelerini ben beğendim. Tabii kişiden kişiye değişebilir. Hoş duruyor bence. Tabii alacak kişi başka seçenekleri deneyebilir. Arka kısma geçelim. Kapı içinde şöyle bir kez göstereyim. Şurada yine e, ahşap değil. Bu ahşap değil. Işık yansıdığı için ahşap gibi duruyor ama e, piyano black bir detay kullanılmış. Ahşap rengi verilmemiş. Arkaya geçelim. Arkaya geçtiğimizde kapıyı da kapatırsak, gerçi sunroofumuz açık ama yapacak bir şey yok. Arkaya geçtiğimizde arkada iki adet havalandırma kanalı, altta bir adet boş göz. Şurada bir kapı içi cepimiz kapılarda. İkisinde de var. Yine kapı kolları öndeki gibi benim beğendiğim tarzda şu şekilde. Arkada tweeter'lar var. Tabi herhalde bilmiyorum bu şeyde mi geliyor? Ses sistemiyle beraber mi geliyor yoksa standartında var mı? Bilmiyorum. Zaten hatta buradan çekeyim. Ön tarafta gördüğünüz gibi şu kısımlarda ve üst ortada gördüğünüz gibi Seat Sound'un ses sisteminin parçaları var. Arka kısımdan buraları çekmek daha rahat olduğu için buradan gideceğim. Şuna flash yakarsam belki gözükebilir. Burada yine üst kısım panel, kontrol panellerimiz. İşte sunroof, ışıklar. Tek tuşla arka ışığı açıp kapama özelliği güzel. Volkswagen grubunda ben bunu beğeniyorum. Burada aynalarımız ışıklı. Tabii şu an kontak açık olmadığı için ışıklar yanmıyor. İki tarafta aynı şekil. Arkada diz mesafesi, ön koltuğu ben şu an kendime göre ayarlı sayabilirim. Diz mesafesi gayet yeterli. Şu şekilde görebilirsiniz. Şöyle bir boşluğum var. Bunun dışında baş mesafesi olarak kendimi çekeyim. Merhaba. Şuradan gö- görebileceğiniz gibi, bilmiyorum gösterebiliyor muyum, kamerayı ters tuttum ama böyle bir alan var. Bu güzel. Burada yine bir askılığımız var. Ondan burada da var. Yine burada bir ışığımız var ama tabii bu da yanmıyor. Sunroof'u dışarıdan bir daha çekeceğim. Dışarıdan içe doğru çekeceğim.
Arka kısımda da uzamış bir şekilde mevcut. Güzel. Arkada kelebek camlarımız mevcut. Buradan devam edelim. Arka kapının içi bu şekilde. Görebileceğiniz gibi. Bagaja geçelim. Bagaj elektrikli. Şu şekilde açalım. Görebildiğiniz gibi bu şekilde bir bagaj alanımız var. Gayet geniş. Yani zaten bu araba olduğu segment için yeterli bir bagaj. Şurada bir stepnemiz var. Seat son ses sisteminin ekipmanları da burada, parçaları. Buradan koltuklar yatabiliyor. Hatta yatıralım. Bakalım nasıl bir şey olacak bize. Bu şekilde yine güzel, geniş bir alan oldu. Buradan kapatabiliyoruz. Kapansın. Şu şekilde çift egzoz çıkışımız var. Arkasını ben beğendim. Güzel duruyor. Önü de güzel. Şimdi tabii ön kısma geçelim. Ön kısım derken tampon açacağım. Buradan devam edeyim. Herhangi bir amortisör kullanılmamış. O yüzden şu an onu takamayacağım. Şu şekilde göstereyim motoru size. Çubuğumuz burada. Sabitlemek için kapıyı. Akümüz vesairemiz. Zaten bunları geçeyim. Burası gördüğünüz gibi. Aracın farlarının içinde Seat Lighting yazan güzel bir detay var. Ben bunu çok beğendim. Hoşuma gitti. Burada yine far yıkama mevcut. Bunun dışında zaten farları bir videoya aldım az önce. Onları ara sahne olarak şu anda son sahneye eklerim. Ateca gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu beğendiyseniz beğenmeye basarsanız sevinirim. Ayrıca kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanız da bizim için iyi olur. Şimdilik benden bu kadar. Ateca'yı son kez arkadan göstereyim ve videoyu burada bitireyim. Başka videolarda görüşmek üzere.